Bugün Ersoy artık komut verme yetkisinin sende olduğunu söyleyince ne biçim bozuldu gördün mü? Siz mutfaktayken bana alacağın olsun Waffle diyecek oldu da hemen lafı ağzına tıkadım. Sen dedim, Yılmaz'ın olgunluğunun onda birine gel, o zaman dedim ben kendi rızamla senden komut alırım dedim.
O ne dedi?
Yılmaz olgun taklidi yapan bir çocuk dedi. Senin hayat tecrüben onun yanında solda sıfırmış ve yıllardır seni bir el arabasında taşımaktan artık çok yorulmuş. Bitmedi. Bu el arabası kim olsa beğenirsin.
İlkkan.
İşte sen bu yüzden bu iki dal yaraktan çok ayrı bir yerde duruyorsun Yılmaz.
Tamam sen yine de küfür etme böyle. Tamam mı? Küfür yok. Küfürlü konuşmayalım. Başka ne dedi?
Kettle'ı çalıştırdım. Çayını tazele, hepsini tek tek anlatacağım.